Kuti, Rupi, Kuti, Rupi,
Aypa, Enda, Aypa, Enda, hepsi birlikte kare, kare, kare. Kuti, Aypa, Rupi, Enda, hepsi birlikte kare. Gürültülü Oda.
Etraf ne kadar sessiz.
Bu sessizlikte uzaklardan geçen trenin sesini bile duyabiliriz.
Hı hı.
Bu sessizlikte arının kanat sesi bile ne kadar çok çıkıyor.
Sessiz ol, uyuyorlar Kuti.
Şşt! Sessiz ol bakalım.
Ay, ay, Kuti, biraz sessizlik lütfen.
O kadar sesli konuşmasaydın uyanmayacaklardı Kuti.
Affedersiniz, daha sessiz olmam gerekirdi. Keşke sessizlik sağlayan bir şeyler icat etseydim. Mesela tüm gürültüleri toplayan bir alet. O zaman tüm gürültüleri toplamayı başarırdım.
<laughs> Güzel fikir Kuti.
Güzel fikir Kuti.
İşte yeni bir haber. İzleyelim hep beraber.
Kare haber zamanı. Kare haber zamanı.
Kare haber zamanı.
Mutlu günler şehrin güzel sakinleri. Bir son dakika haberiyle karşınızdayız. Meşhur bestekar Dumtız stüdyosundaki sesler yüzünden kayıt yapamıyor. Ayrıntıları almak için Keçe'ye bağlanıyoruz. Keçe!
Bay Dumtız, bize neler olduğunu anlatabilecek misiniz?
Ah, olamaz, olamaz. Bu sabah yeni albümün kaydı için girdim stüdyoya. Nereden geldiği belli olmayan sesler yüzünden düştüm karamsarlığa. Ah, bir şarkı daha mı çıktı ne? Ah, karamsarlığa, karamsarlığa.
Ama kayıt yapamam ki. Olamaz, olamaz.
Yine kayıt yaparsınız. Bu kadar karamsar olmayın.
Ah, nasıl olmam? Gürültü kayda karışıyor.
Sesler stüdyoya mı geliyor? Ama burası zaten sessiz.
Şarkı söylemeye başlayınca oluyor. Bakın başlayayım. Çorabım delikli, arabam benekli, uğur böcekli, gel beni gel bir... Duydunuz mu? Benim sessiz stüdyomun içinde bu gürültülü tuhaf sesle nasıl kayıt yaparım? Yeni albümüm çıkamayacak. Olamaz, olamaz.
Dumtıs'ın hayranları bu işe çok üzülecek. Aslan sendeyiz.
İnanılmaz! Dumtıs stüdyosundaki sesler yüzünden kayıt yapamıyor. Yoksa yeni albüm çıkamayacak mı? Gelişmelerle karşınızda olacağız.
Bu iş tam bize göre.
Hadi şu sorunu çözelim.
Harekete geçelim.
<laughs>
Kuti,
Aypa,
Rupi,
Enda. Her zaman birlikte çalışırız, birbirimize akıl danışırız. Çünkü biz iyi bir takımız.
Çünkü biz iyi bir takımız.
Çünkü biz iyi bir takımız.
Merhaba Dumtıs. Yardıma ihtiyacınız olduğunu duyduk.
İyi ki geldiniz ama belki de siz bile bana yardım edemezsiniz. Gürültülü sesin nereden geldiğini bilemezsiniz. Geldiniz. Edemezsiniz. Bilemezsiniz. Bir şarkı daha olamaz, olamaz.
Endişelenmeyin lütfen. İyi bir incelemeyle nedenini bulabiliriz.
Ha, gerçekten mi? <laughs> Keyfim yerine geldi. O zaman size yeni şarkımı mırıldanayım. Çorabım delikli, arabam benekli, uğur böcekli, gel beni gel bir... Duydunuz mu? İşte yine o korkunç ses.
Ses dışarıdan geliyor olabilir mi?
Bu stüdyo ses geçirmez. Dışarıdaki hiçbir ses içeri giremez.
O zaman ses içeriden geliyor demektir. İçerisini iyice inceleyelim.
Hı hı. Galiba buldum. Duyduğumuz sesi bu oyuncak çıkarıyor olamaz.
Aypa, duyduğumuz ses bu olabilir mi?
Hı?
Duyduğumuz sesi bu menteşe çıkarıyor olamaz. İlk önce menteşeyi yağlayıp sesi engelleyelim. Sonra da araştırmaya devam edelim. İçeride duyduğumuz sesi çıkarabilecek hiçbir şey yok.
Hı?
Tuhaf. Bu nasıl olabilir?
Hadi şu gizemi çözelim.
Kare zamanı! Kare zamanı!
Kare zamanı.
Kare zamanı!
Bana ses seviyesini ölçen bir alet gerekiyor. Tartı değil. Termometre değil. İşte ihtiyacım olan alet bu. Bir ses ölçer. Ses seviyesini ölçeceğim. Lütfen çok sessiz olun.
Sessiz ol, odaklan.
Bu ses değil. Bu ses de değil. Ay kulaklarım!
Oo, çok özür dilerim Rupi.
Oo. Bu alet sayesinde içerideki fısıltıları bile duyuyorum. Biraz sessiz olun.
Demek ki ses kesinlikle içeriden gelmiyor. Bence camları da kontrol etmeliyiz.
O zaman ben dışarı çıkıp biraz ses çıkartayım. Siz de sesin içeri ulaşıp ulaşmadığını kontrol edin.
Bence de iyi fikir. Ses çıkarmakta senin üstüne yok.
Karşılaştır, karşılaştır.
Çorabım delikli, arabam benekli, Uğur böcekli, gel bili gel bili.
Hı?
Ses içeri gelmiyor. Bu cam kesinlikle ses geçirmez bir cam.
Kare.
Hı?
Çorabım delikli, arabam benekli, Uğur böcekli, gel bili gel bili. Çorabım delikli, arabam benekli, Uğur böcekli, gel bili gel bili. Çorabım delikli, arabam benekli, Uğur böcekli, gel bili gel bili, gel bili gel bili.
Bu nasıl olur? Sol taraftaki camın yanında ibre hiç oynamadı. Ama sağ taraftaki camın önünde ibre yükseldi.
İmkansız. Stüdyomun camları ses geçirmez. Hatta Pengi şu camı daha bu sabah taktı.
Pengi mi?
Aa, olamaz. Bu gürültü de ne? Cam gerçekten de sesi içeri geçiriyor. Olamaz, olamaz. Ben şimdi nasıl kayıt yapacağım?
Hı?
Pengi, acaba sabah taktığın cam ses geçiren bir cam mıydı?
Ha? Aa. Pengi! Pengi! Beni duyuyor musun?
Bizi duyamıyor. Dışarı çıkalım.
Merhaba, bana bir şey mi diyordunuz? Bu cam ses geçirmez olduğundan hiçbir şey duyamadım da.
Biz de camın ses geçirmediğini fark ettik. Oysa biraz önce ses geçiriyordu.
Evet, stüdyomun sessiz ortamı sesli ortama dönmüştü.
Ha, işte ben de bunun için geri döndüm. Sabah stüdyonun camlarını değiştirip bir güzel temizledim. Oysa taktığım cam ses geçiren bir camdı. Şimdi ses geçirmeyen cam getirip yerine taktım. Umarım karışıklığa neden olmamışımdır.
Birazcık oldum Pengi.
Aa, affedersiniz.
Ama sorun çözüldü, bakın.
Ha?
Dumtıs'a ilham geldi herhalde.
Stüdyosu da sessiz olduğuna göre artık bir sorunu kalmadı.
Bence onu yalnız bırakalım.
Belki onunla beraber söylersem.
Çırp çırp elleri ses çıksın. Şak şak şak.
Tahtaya vuralım ses çıksın. Tak tak tak.
Şimdi sessizlik. Sesli, sessiz.
Sesli, sessiz.
Sesli, sessiz. Sesli, sessiz. Duyuyorsan seslidir. Tak tak tak. Duymuyorsan sessizdir. Çırp çırp elleri ses çıksın. Şak şak şak.
Cama vuralım ses çıksın. Çın çın çın.
Şimdi sessizlik. Sesli, sessiz, sesli, sessiz, sesli, sessiz, sesli, sessiz. Duyuyorsan seslidir. Tak tak tak. Duymuyorsan sessizdir.
Kare takımı Bay Dumtıs'ın stüdyosundaki sorunu çözdü. Artık yeni albümünün kaydını rahatlıkla yapabilecek.
Radyoyu açar mısın Kuti?
Çorabım delikli, arabam benekli, uğur böcekli, gel bili gel bili.
Harika.
Kuti, Rupi, Kuti, Rupi,
Aypa, Enda, Aypa, Enda, hepsi birlikte kare. Kare.